<laughs> E madem gelin de çalalım. İki tane çarp var takımda. Gel Diana çalsın madem. Diana gelmiyor. Aha. Çıkalım mı? Devam etmeyelim bence. Edecek miyiz?
Bak Master Yi altta. Kes Master Yi'yi. İyi cinayet kan aldık. Da ölmeden çıkarsan güzel olur. MF var arkada.
Diana al killleri orada.
Tam da bir kill aldı.
Güzel.
Ama arkan kasanın geliyor bak. Bak.
Kassadin gelecek. Kırmızı kimde kaldı şimdi?
Baksana adamın altına. Gragas kalmadı. MF'de kaldı herhalde. MF kill almış ya.
MF kill aldı. Almış mı? Ana borca girebiliyorum. Dur. İptal. Ne alalım?
Bacımı çok seviyorum ben ya. Çok güzel oluyor.
Senin adın ne?
<laughs> Diana harbiden salsaydı iyiydi ya. Çarpla girmiş zaten.
Bilmiyorum.
Yeni meta.
Kapat.
AMF'de kalmış vallahi kırmızı.
O sıkıntı oluyor biraz ama neyse. Tamam ben arabaya aldım. Bu ise level 6 da ölü ya. Dürtmüyor beni hiç.
Ah be. Şuna bir tane düz vuruş. Lan. Oo.
Yasuo niye duvar attı?
MF sektiriyor ya. Tehlikeli.
Ben arkamı wardlayayım da bir Master Yi gelmesin. Okey kaçtım.
Oha!
Kaçtım.
Oha!
Allah sik atma.
Kestiler lan resmen bizi.
Kanka feedlemeyin ben onu taşırım. Etmeyin. Sadece feedlememesi lazım şu oyun.
Play taşacaklar az daha. E açmadım. W açtım kanka ona göre. Bir ölür müsün artık ya?
Ananı sikeyim ama ya.
Abi mislik attım ya. Araba bende. Hay alamadım.
Dur bakayım. Bir de kontrol totemi. Kanka hiç yazma Diana'ya. Hiç yazma.
Hayır değil mi? Kule altı kesiyordum adamı ya. Yani Q atabilseydim yani mislik attım aptal gibi.
Tamam hiç yazma boşver. Sen farmına odaklan. Siteğine odaklan.
Ya sistem kötü şu an ya. Kule biraz uğraştım ya Yasuo'yla.
Ejder gitti. Oha ciddi misiniz lan? Dakika işte ejder.
Abi o hasar ne? Allah rızası için. Bu ne? Abi şundan nasıl bana o kadar vurabiliyorsun ya? Saçma. Neyse 6 olmuyor senin ağzına sıçayım ben bir Yasuo.
Kanka minyonlar geliyor.
Gel Red gel. Hadi, hadi sana bir tutuşalım da Yasuo senin ağzına vurayım. Abi bir de stack alamadım. Çıldıracağım ya.
Bot SS.
Gel buraya ya sen. Canım sıkıldı. Vur vur şuna vur. Tamam. Kafasına stack'le aldım. Pıştım pıştım.
Öyle her zaman öyle atlamak yok işte çocuk. Aha ölmüşler la bunlar.
Master'dan geldi size.
Bak.
Master kasmasın. Master'a yetemem yalnız haberiniz olsun. Master beni güzel siker.
Hadi öyle oğlum.
Böyle kullanacağım.
Gragas. Gragas.
Abi daha güzel fidli hayırlı olsun.
Botu aldık.
Aptal iş ama Yasuo ya. Elime sil geldi anda ölüsün bu arada çocuk sen ya. Aptal gibi oynuyorsun.
Kanka bu arada midimiz feeder, hayırlı olsun.
Ya kaseni bir şekilde kaseriz artık. Da işte bizim AC tek yiyecek sorun orada.
Mid motor. Ben varım ama ya. E atarım.
Master botta mıydı en son?
Aynen kestik biz Master'ı.
Aptal beni alabileceğini mi sanıyorsun ya? Ya abi senin ben hortumunu sikeyim. Kaç anca ya. Of. Kaçtın mı sen Yasuo?
Abi.
Kaçtın mı? Ben o kill'i aldım, ben kaçarım kardeşim. Bitkinimi aldım. Hop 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 hop. O ya, Master'cim ne yapıyorsun gülüm?
Bot öldü. Güzel.
Ya şerefsiz.
Biz burada bir plate alacağız.
Bak Alevici'ye çıkıyor. Kardeşim Alevici'ni bir oynarsan güzel olur.
Gragas gelirse alırız. Tamam çıkalım. Ejder'e oynayabiliriz hatta kanka.
İşte Garagas'ı bunu atmak lazım.
Ama manan yok ya. Gragas gelmiyor bir de. <laughs> Atmayaydın iyiydi. Base'leyelim ya. Gel gel base'leyelim. Hiç boş ver.
Benim dur dur.
Aptal Yasuo. Bu Yasuo feeder ya. 200 kalması, 200K 400K olması benim için arkada yetmez.
Harbiden.
Ben
Şimdi kasarı mı kasıyor, MF mi kasıyor? Onu karar verin. Ona göre alırım.
De orada kal.
Valla
Diana, abi Diana Usi gelden oraya gitmemiz lazım.
kasamıyor bence. Kata kasıyor şu an.
Geliyorum oraya da yetişebilecek miyim acaba?
Kanka, siz feedlemeyin kanka, ben tapta kasıyorum. Stack yapacağım. Oyunu ben de taşırım.
Burayı oynarız burada.
Kasenin orada mı dikkat edin.
Tutturdum.
Master'ı da orada bakma. Hadi Diana, hadi Diana.
MF'ye.
MF öldü. Tamam.
MF'yi kes.
Hadi 5'e öldü.
Ben hiç yapmadım. Ultimi öldü.
Arkada Gragas var. Arkada şeyi kapatın. Şu malı kapatın. Hop dördüncü vuruş.
Tamam.
Free.
Çok güzel.
Tamam. ADC motor. Top motor. Mid sıkıntı. Mid hallederiz. Ya sen benim canımı niye sıkıyorsun çocuk?
O.
Bak. Tek Q'ya bu kadar can yiyorsun. Boş yapıyorsun hala. Master iyi. Master diyorum. Yasuo.
Master'da tutayım mı? Hazır mısınız? Ah. Hadi be. Neyse bir de açalım.
Kanka şunu alsanıza siz ya.
Oyunu efsane domine ettik şu arada bu arada.
Sen bir de beni keseceğim aptal ya. İnandım bunu cidden ya. Master nerede bu arada? Gördünüz mü en son?
Master Yi öldü oğlum.
İyi. Tapta ben ittireceğim de.
Galiba öldü ya da ölmediyse de çıktı. Ah.
Gragas şunu al artık kardeşim bak.
Bir dakika. Bana atlarsa keseriz.
Seri plate söküşü. Seri plate, seri plate. Plate'ler düşmeden.
Öldü o. Gragas. Hadi oğlum. Ah be. Neyse güzel. Zonya'm bitti kanka.
Tamam 3 P söktüm ben. Kaçıyorum. 200 mi oldu? Ben Word'üm şu an bayağı da. Master Yi geldi oraya. Tamam Kassadin alsa ölürsün, sıkıntı yok. Sorun yok. Ama Master Yi'nin full bak.
Bir dakika o kadar.
Bir şey olmaz. En fazla yarı canı gider kulenin.
Yo yo. Biz burayı oynarız.
Keşke tap o taşını atmasaydım ya.
Zonya'yı rahat oynarız.
MF geliyor. Ben MF'yi kestim bu arada. Haberiniz olsun. MF'ye kule altıya girerim.
MF'yi rahat kesersin bu arada.
MF'ye kule altı yaparım oğlum, sen ne diyorsun? Şey yok bir de. Fırtına bir şey yok salan. Cam için almış. Ay sen bana vurdun mu? Ay MF bir de bana vuruyor. Ay yazık. Ben öldüm.
Gir kanka, gir kanka, gir kanka.
Aptal gibi kaldınız işte öyle. Hep adam olacaksınız. Adam adam. Ne plays yaptım ama. Master ağladı ağladı resmen ağladı.
MF ölü bu arada. Şu an MF şu an ölü. Canımı sıkıyor. Canım, biraz daha, ben bir kere daha vursun öldüreceğim.
Kule altı Yasuo nasıl kesilir?
Yasuo mal oldu oğlum Yasuo'yu. Hani artık sen bile kesersin tek başına.
Bu arada öldüm ya.
Abi o sırada ölmezsin ya.
Kanka ignite attı. <laughs> Sıçra attı. Neyse tamam. Yasuo'nun hem ignite hem sıçrası yok şu an. Zorlama, çık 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 çık. Ya eyvah. Yasuo'yu kesersen güzel olur aslında orada.
Ah be.
Neyse. Sıkıntı yok. Mide geliyor.
Tabi bir dakika, benim kasetini bir tur kesmem mi var illa? Bak kardeşim ejder çıkıyor. Şunu oynayalım. Kasenin almasın, sıkıntı çıkmasın. Canımı sıkma.
Tamam tamam, ejdere geliyorum, ejdere geliyorum.
Ben Gragas'a diyorum. Bak Master'ı görünmüyor hazır. Biz o ejderi bir sökelim. Bak Gragas. Gel.
Gel gel kanka gel. Gel gel gel.
Bak, 276 sistem var. Ben bu oyunun içinden geçerim.
Evet, bunların gelmesi lazım bu arada.
Yok aldık ya, sıkıntı değil. Yasuo bir şey yapamaz buraya. Kardeşim her oyunun taşınan diye bir kural yok.
Gel gel.
Ha manam yok ya. Manam yok ya. Şundan mana almam lazım benim. Gel gel gel. Ha burası çok kalabalık oldu abi ya. Kötü oldu.
Var. Jhin'i öldürmeyin. Jhin'i koruyun.
Hayır şeyim yok. Manam yok. Manam olsun devam edeyim hatta. Gel. Devam ediyoruz bu arada. Manam geliyor.
Hiç kimse yok kanka. Hiç kimse yok. Girmeyin oraya.
Ne bir ulti at.
Güzel.
Ben bu oyun amına korum demedim mi? Gel buraya Yasuo'cum.
Gragas güzel vuruyor.
Sen beni kesin inandın mı Yasuo ya?
Gragas güzel vuruyor.
Biraz kastı kanka. Ben de kastım. Ben vuruyorum. 5 yürüm ya. Sıkıntı yok.
AP mi kaçmış çocuk?
Kim?
Aynen AP.
Kanka sen AP kasıyor kanka.
Ay öldüm kardeşim, yazık, beni kesmeye çalıştılar. Arabayı sal, arabayı sal. Ama bak seni sikeceğim bir dakika çocuk. Seni satacağım bir dakika, haberin olsun.
Ben mi çaldım oğlum arabayı? Ben almadım.
Yok şerefsiz arabayı şerefsiz Abi bu niye bana vurdu? Önüne mi?
Niye sana vuruyor?
Ya ben çıkıyorum kanka. 2K param var.
Çık çık. Kanka burada çıkalım ya. Hepsi burada olabilir.
Aynen bak kimse gözükmüyor bak. Hepsi doğdu ama kimse gözükmüyor bak, dikkat et.
Aynen. Kanka sen daha ölme Jin.
Yani şimdi sen arkadan supportla Jin'i, ben önden tanklayacağım orayı.
Tamam.
Donmuşa çıktım bir de kıllık olsun diye. Master Yi var, şey var, hepsi düz arası.
İyi ki ölmeyelim dedik ha.
Hayır.
Direkt öldük. Bir dakika öldük.
Master Yi geliyor, Q atma. Master Yi Q at kanka bir tane. Kule altı dur.
Abi orada çıkmamız lazımdı ya.
Giriyor.
Yaptık orayı.
Bunu kes. Tamam. Ben bu oyun
Güçlüyüz ama böyle satarsak kaybederiz. Kassadin de güçlü çünkü.
Hayır sen late'de siker. O zaman oyun uzamaması lazım. Hop. Ya Yasuo. Yeter artık şu ultileri atma bak. Ultim boşa gidiyor ya seferinde. Hop. Ya bak. Stack aldım mı bana söveceğim ama. Master bizim ona ne yapıyor?
Kuleyi kesmeye gidiyor.
<laughs>
Eğleniyor kendince, ne yapsın.
Şunu kapatsana şuradan. Zekai.
Kapatıyorum da yetişirsem.
Vursan
Aha <laughs> salak.
Sana şunu.
Lan.
Şimdi buraya gel bakayım. Hop.
Az daha kesiyor da.
Yine bokuna gidiyor amına koyayım yine. Ultim yok ya.
Oğlum Q atacaktım hemen şey attı. Q'sunu attı.
Tamam 3 ve 1 ben tek atıyorum, haberiniz olsun.
Beyler birazcık mola yazmış. Oha 17.34 olmuş lan. Geliyorum oraya, geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim geldim geldim. geldim. Şunu ye.
Sen Jim'ten vur. Jim'ten sana takılırdım bu arada yenilmezden gelen canla ya. Adam ölürsen o vuruşa.
Bu arada ben satıyorum yani, kusura bakma. Aha, yok, satmıyorum.
Kaç siz güzel satıyorsunuz bu arada, hayırlı olsun. Aa, bu arada Jin, kanka öğretmek gibi olmasın da. Sen şey girmedin mi alttan can veren katledince?
Ah, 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 ah. De 7 saniye 6 saniye.
o
Aa, şifa geliyordu, şifa şifa.
Aptal çar, aptal.
Ne gidiyor?
MF botta ya.
BFL olacak iş değil ama Master oluyor.
Yasuo var mı?
Tamam ya.
Sen var kırmışsın, ben nece gidiyorum direkt. Bak bir tane daha var geldi. Yasuo.
Geliyorum.
Ya sen beni kesebileceğine inandım. Amına koyayım. 3 kişi geliyorlar. Yarak yarak. Ölmedim sen. Sulamadım.
Nereye nasıl bir slow attım ben bile şaşırdım ya.
Geliyor.
Sen nereye kaçıyorsun kardeş? Ben seni sevdim. Seni salmam. MF alırsınız artık. Değil mi? MF sikti.
Alamadım. Aa ejder ejder ejder.
Ultim yok yalnız, bana yardım lazım.
Ejder'e devam ediyor. MF ejdere devam ediyor.
<laughs> Aptal nereye gidiyor?
Ha etmiyor. Master ejdere devam ediyor olabilir.
Çaldırırız yalnız.
Etmiyor. Alalım yani yine de. Bu arada arkada olabilir Master.
Çaldım. Ardat.
Geldi.
Beni
Vallahi geldi. Çalacak. Ejder'e vurma.
öldüm ki.
Ejder'e.
Ejder umuyorum da ama adam saçma savruyor. Neden? Çünkü işte siktim itemine buff geldi.
Aptal gibi adam.
G.
Sıçra attı lan.
G tutabileceğim bunu. Bak Mastery barona girdi.
Devam etmeyeyim, devam etmeyeyim. Onu kesmen lazım.
Ultilik attım kafasına.
Onu kesemezsen şu an tamam. Kötü olacaktı da neyse kestin Allah. Orayı o bitirin ya oyunu direkt oradan.
Ben Mastery istiyorum ya. Gözüm orospu çocuğunda kaldı.
Seni keser bu arada o.
Ya kim kesiyor? Siker. Ya abi bu ne?
Kesti.
Aha. Emin misin? İyi.
Bak bu kadar. Stun atacaksın adama.
Yozan götüme geldin amına koyayım, ne diyeyim?
Bak Yasuo'yu da keseriz de.
Ben abi ghost bastım salak gibi az önce ya. Of.
Ejder, baron mu yapacağız? Ulan ben niye görüş şeyi almadım ki?
Ben Yasuo kafasına içine atıyorum.
Kanka niye öyle bir şey yaptın?
Canım sıkıldı.
Tamam hadi burayı itelim.
Abi Baron Master'ı görün. Niye Baron'a girmiyoruz? Ve Gragas ne yapıyor orada?
Biraz öldü. Ölmeye girdi oraya.
Aptal herif ya. Gel bana yardım et.
Oradan mı geldin? Dur.
Ve girme girme şu an ya. Master'ı doğdu.
Kanka biz burayı kaybederiz ya. Eksiyiz zaten. Çıkalım buradan. Buradan çıkalım direkt.
He, senin canın yok bir de. Direkt çıkmamız lazım.
Master var. Yo bendeki şey var. Kefaret falan var da buradan çıkmamız lazım. Hatta burada bir baron fight'ı yapabiliriz ya.
Baron Fight olmaz da. Diana gelmesi lazım buraya. Diana, gitme gel gel. Master'ı keseceğiz.
Bunlar barona girecekler ya.
Aptal tabii sadece kesemedim mi?
Yemin ederim kefaret iki kişinin hayatını kurtardı. Kassadin geliyor toplamaya.
Ya sen bana bir şey yapamaz şu an burada ya.
Bir saniye.
Hop. Gel buraya aptal herif.
Q'ye öldü. Ah.
Yunus oyun bitiriyor. Ben Rukiye'ye alacağım bir tane ya. Şart şu an. Sonra bir ele girmemiz lazım. Bak hoca çalmamamız lazım. Koş ejdere koş.
Aynen direkt geliyor ejderha. Bu arada çiçek gibi support oynuyorum ya. Çiçek gibi.
Jhin niye base dışına attı? Base'in dibindeki base dışından mantıklı.
Böyle uyarı.
Abi ormancı benim herhalde.
Gel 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 çabuk gel. Master. Hemen bunu almamız lazım. Onlar satıyorlar çünkü orayı. Bak dedim sana satıyorlar diye. Master'la hala yaşıyor o yüzden çabuk. Tamam. Kanka minyonları kesip öyle ittirseydik keşke. O kaçar bu arada Ozan.
Ne kaçıyor? Sikerim ortalığın. Amına korum burada.
Burayı satıyoruz bak şu an.
Yardım et.
Abi yardım et değil olay.
Abi bizim
Burayı satmadan bitirelim hadi.
abi farmımız var. Masayı bitiremez. Hani biz bitireceğiz. Bizim ihimiz var. İhi açıp bitirelim gel. Baron avantajı var bir de. Jhin gitme Jhin.
Ben de base atayım. Siz bitirin. Siz bitirin. Ben de base atayım.
Abi neymiş şey? Adama base attı.
Tamam base attılar doğru diyor.
Gel öbür ihi açalım. Bitir abi bitir ya sattılar. Biraz çıkalım mı?
Yo yo.
Abi harika adamları kurtardı.
Beni öldüremez bu. Ultim geliyor.
Oha. Mefe ultisi bozdu.
Şunu safe'tir bu arada.
Kassadin nereye attı? Sattık burayı.
Abi Jhin niye nereye gidiyor? Abi Jhin ne yapıyor? Kusura bakma da kardeşim ne yapıyor?
O Master'ı kovalamasak mı ki ya? O bizi keser. Aa! Yanlış skill attım.
Ya bitirmeye gidelim ya. Master'ı oyalanma gidelim. Ya abi.
Tamam.
Ya abi niye buna giriyorlar anlamıyorum ki.
Gidelim. Master gelip de hepimizi toplayacak. İzle.
Kasan arkadan geliyor. Hop.
Öyle aşağı oğlum.
Siyah seri bitirdik.
Tut bak.
Bana shield versen güzel olur. Belki yine verebilirsin duruma göre.
Dur vereceğim. Shield vereceğim. Bak. Bak 40 saniye Kassadin yok. Oyunu bitirmemiz lazım. Ya da Ejder'e gideceğiz direkt. Ejder'e alacağız. Ejder'e gidelim bence kanka. Biter mi oyun? Ejder'e mi gitsek? Rakan doğuyor.
Gel. Yardım yardım Zekai.
Kanka yardım da.
Abi ha şu tamam. Bitir abi. Buranın seri bitir. Abi trollemeyin amına koyayım. Kaybettik şurada oyun zorda taşıdık.
Bu arada adamlar da çok iyiydi ya. Özellikle Kassadin.
Diyorum yok. Abi o kadar oyun taşıyor dedim.